El-Müheymin, ey merhameti nihayetsiz olan Allah'ım! Ya Rabbi, sen koruyup gözeten, hükmü altına alıp idare edensin. İşitip söylediklerimizi, gizlimizi ve saklımızı, yapıp ettiklerimizi sen bilirsin. Sana zor yoktur. Senin vermenden hiçbir şey eksilmez. Sen eksilten değil, artıransın. Cömertliğinden sual olunmaz. Sen bağışlayan, affeden ve bol ikram sahibisin. Sen karşılıksız verensin. Doğru ve güvenilir olan bir sensin. Rahmetinle muamele et bize Allah'ım. El-Aziz, ey kainat sahibi olan Allah'ım! Sen azizsin ve hakimsin. Ya Rabbi, mağlup edilmesi mümkün olmayan ve tek galip olacak sensin. Rahim ve alim olan da sen. Yapıp edeceklerimizi bir sen bilirsin. Bizim kaderimiz sana malumdur. Sen dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. İzzet, galibiyet ve üstünlük yalnız sana mahsustur. Yerin, göğün ve ikisi arasındakileri yaratan Rabbimiz, çok bağışlayan ve hükmünde galip olan sensin. Bizi yolundan ayırma ve zelil eyleme. Bizi tövbe edenlerden eyle.
El-Mütekebbir. Ya Rabbi, şanı yüce olan sensin. Ya Rabbi, tek büyük sensin. Bizi büyüklük taslamaktan koru. Ya Rabbi, rahmetinle bize muamele et. Sen her türlü kötülükten uzak ve münezzeh olansın. Ya Rabbi, sen kendiliğinden yücesin. Başlangıçta olan ve sonu olmayan sen. Ya Rabbi, varlığımız da senin sonsuz nimetlerindendir. Ya Rabbi, bizi seni dileyenlerden eyle. El-Halık, ey amellerin karşılığını en güzel şekilde veren Allah'ım! Ey yaratıcımız! Ya Rabbi, biz yoktuk. Hiçbir şey yoktu. Ol dedin, yokluktan doğduk. Varlık kelimesini öğrettin. Ya Rabbi, sonra seni bildik. Sensin yaratıcımız, Halık. Aklı ve şuuru verdin. Ya Rabbi, sen her şeyimizi gören, duyan, işitensin. Bizi, içimizdeki ve dışımızdakileri yaratan sensin. Ya Rabbi, bize başlangıcımız gibi bir son nasip et. El-Vehhab. Allah'ım, senin bereket hazinene kim gelse, boynu bükük, şüphesiz onu boş göndermez. Ya Rabbi, sen Vehhab'sın, vermeyi seversin. Ya Rabbi, vermeyi sevmesen, istemeyi vermezdin.
Ya Rabbi, bizi yaratan, hesapsız nimetler ve imkanlar sunan, hiçbir karşılık beklemeyen, yüceler yücesi Rabbimizsin. Ya Rabbi, bizi bereket ırmağına daldır. Kulluğumuzu lütfen, lütfen, lütfen kabul eyle.